Sevgili Yükselen Başaklar, 2021 yıllık ve Ocak ayı aylık yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, astrolojide bütün öngörüler yükselen burç üzerinden yapılır. Dolayısıyla yükselen burcunuzu eğer bilmiyorsanız lütfen yorumlar kısmına doğum tarihinizi, doğum saatinizi ve doğum yeri bilgilerinizi net bir şekilde il ilçe bazında yazarsanız en kısa sürede sizlere geri dönüş yapacağım. Sevgili dostlar, 2021 Başak yorumlarına geçmeden önce dilerseniz genel anlamda tüm dünyayı, insanlığı neler bekliyor 2021 yılında kısaca bunlardan söz edelim. 2020 yılına zorlukların ve zorlanmaların yılı dersek sevgili dostlar, 2021 yılı dönüşümün ve aydınlanmanın yılı olacak diyebiliriz. Satürn'ün Kova burcundaki ilerleyişi, Jüpiter'in de kendisine eşlik etmesiyle birlikte özellikle teknolojinin insanlıkla birleştiği, bu arada müthiş bir uyumun kurulduğunu gösterecektir bize 2021 yılında. Kova burcu topluluklarla, gruplarla, gelecekle alakalıdır, teknolojiyle alakalıdır sevgili dostlar. 2021 yılında teknolojik gelişmeler sonraki tabii 2-3 yılda kapsayacak şekilde büyük bir hızla ilerleyecektir. Ve Jüpiter'in de buradaki transitiyle birlikte bu durum bütün dünyaya sirayet edecek ve belki de teknoloji hayatımızın her alanına fazlasıyla girecek diyebiliriz 2021 yılında. Yine bununla birlikte Uranüs'ün Boğa burcundaki seyriyle birlikte finansal konular çok fazla önemli olacak. Kova burcundaki Satürn ve Jüpiter transitinin Boğa burcundaki Uranüs'le yaptığı zorlu açı belki de dijital paraların daha öne çıkacağını, çok daha fazla önemseneceğini ve para konusuyla ilgili büyük bir dönüşümün ve değişimin yaşanacağını gösteriyor dünya üzerinde. Tabii bu durum finansal anlamda büyük finans kuruluşlarının biraz zorlanmaları, belki birleşmelere gitmelerine de sebep olacaktır diyebiliriz. Ay düğümleri, Kova burcundaki Satürn-Jüpiter transiti, Boğa burcundaki Uranüs transiti tamamını bir araya getirdiğimizde büyük bir aydınlanma, büyük bir dönüşüm yılı ve teknolojinin çok fazla hayatımızda yer aldığı bir döneme ilerliyoruz sevgili dostlar. Bununla birlikte tabii 2021 yılı birazcık suya ve gıdaya ulaşma anlamında zorlukların olduğu bir yıl olabilir. Kıtlık ve kuraklık 2021 yılının ana temalarından biri olabilir gibi görünüyor maalesef tüm dünya için. Çünkü özellikle suyun olmaması, suyun azalması, bununla birlikte tarım üretimlerinin, rekoltelerin düşmesi ve dünya nüfusunun da hızlı bir şekilde artıyor olması gıda problemlerini, halkların, insanların, kişilerin gıdaya ulaşımını biraz daha zorlaştıracaktır diyebiliriz. İşte bu durum, kıtlık ve kuraklık durumları, Kova burcundaki Satürn ve Jüpiter'in seyriyle birlikte halkları, toplulukları, grupları harekete geçirebilir. Halihazırda ay düğümlerinin de ikizler yay aksında, yani aydınlanmayı anlatan bir aksta yer alıyor olması, özellikle çok uluslu devletleri zor günlerin beklediğini gösteriyor bize sevgili dostlar. Burada Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi içinde çok fazla birbirinden farklı ulusun bulunduğu gruplarda, ülkelerde, topluluklarda ayrışmaların olabileceğini veya ayrışmalar olmasa bile halklar arasında büyük çatışmaların, gerginliklerin olabileceğini gösteriyor. Evet, 2021 yılının ana temaları bunlar. 2021 yılında peki sizleri neler bekliyor sevgili yükselen Başaklar? 2021 yılı sizler için değişimin, dönüşümün olduğu bir yıl olacak. Ay düğümleri 4 ve 10. evler aksınızda yer alıyor. 2021 yılında ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Sevgili dostlar, ev ve kariyer konuları çok gündeminizde olacak. Kariyerinizde bir değişikliğe gidebilirsiniz. Ancak bu kariyerinizdeki değişiklik benim görebildiğim kadarıyla olumlu bir değişiklik olacak. 2020 yılında çocuklarla ilgili gündemleriniz vardı. Biraz riskli yatırımlarla ilgili gündemleriniz vardı. Aşk, flört gündemleriniz vardı. Şimdi bu gündemler yerine Kova burcuna geçen Jüpiter ve Satürn'le birlikte bir nebze günlük rutinlere, çalışma koşullarımıza, ev, yaşam, aile konularına birazcık taşıyor. Ve tabii birazcık da sağlık konuları gündeminize gelip oturacak gibi. 2021 yılında sağlığa çok dikkat etmeniz gerekiyor yükselen Başaklar. Çünkü Satürn Kova burcuna, yani sizin haritasında 6. eve, sağlık evinize geçti. Satürn biraz zorlayıcı bir gezegendir. Orada bizi test eden, sınayan, biraz böyle hiç belki de tanımadığınız, bilmediğiniz rahatsızlıklar gündeminize gelebilir. Dolayısıyla 2021 yılında sağlık konularına lütfen dikkat. Ancak güzel haber şu ki Jüpiter de Satürn'le birlikte oraya geçti. Bu şu demek, Satürn belki bazı sağlık sorunlarını gündeme taşıyacak ama Jüpiter de iyileştirici etkisiyle birlikte ortaya çıkan sağlık problemlerinizi çözme konusunda size destek olacak.
Ancak uyarmam gereken bir nokta var ki Jüpiter evet iyicil bir gezegendir, çözümcül bir gezegendir. Ancak siz çözmek isterseniz, siz iyileştirmek isterseniz bunu yapar. Bu konuları görmezden gelir, es geçerseniz Jüpiter bu sorunları tam tersi çözmek yerine daha da büyütecektir sevgili dostlar. 2021 yılı günlük yaşam koşullarınızda, iş çalışma koşullarınızda da yeni bir düzene geçeceğinizi gösteriyor. Başta da söylediğim gibi ay düğümlerinin de etkisiyle birlikte taşınma etkisi sizde çok yüksek sevgili yükselen Başaklar. 2021 yılında evinizi, ofisinizi, çalışma alanınızı değiştirebilirsiniz, taşıyabilirsiniz ya da buralarda böyle tamir, tadilat yapabilirsiniz. Bu tamir tadilatlarla birlikte yeni bir beyanınız olabilir insanlara. İşinizi dönüştürebilirsiniz. Örnek veriyorum, ticaret yapıyorsunuzdur. İşte hediyelik eşya satıyorsunuz. Sonra yanına da züccaciye de ekleyebilirsiniz gibi. Hani bunu siz kendi <laughs> hayatınızdan düşünün lütfen. Ya da kurumsal bir şirkette çalışıyorsanız çalıştığınız şirketin binası değişebilir ya da komple büyük bir tadilata geçilebilir. Bunu şimdi aslında pandemiyle birlikte düşündüğümüzde de ne demek olabilir? Belki de işte daha çok evden çalıştığınız bir dönem olabilir. Yükselen Başaklar biraz çünkü etkilerinize baktığımda 2021 yılında dışarıda değil de daha fazla kapalı mekanlardasınız, evdesiniz, yuvanızdasınız, bu tarz gündemlerinizle uğraşacaksınız. Ancak dediğim gibi bu etkiler sizler için olumlu şekilde sonuçlanacakmış gibi duruyor. Dolayısıyla korkacak bir durum yok. Uranüs de Boğa burcunda sizlerin 9. evinde transitte yükselen Başaklar. 9. ev yüksek bilgidir, derin bilgidir, spiritüel bilgidir. Birçok yükselen Başak bu yıl yeni öğretilerle tanışabilir. Özellikle astroloji, Reiki, Theta Healing gibi konularla tanışabilirsiniz. Ya da ruhaniyetinizin ya da maneviyatınızın arttığı bir dönem olabilir. İnançlarınızın arttığı bir dönem olabilir 2021 yılı sizler için. Eğer kafanızda üniversiteye başlamak, eğitiminizi devam ettirmek gibi bir durum varsa bu konulara eğilebilirsiniz ve bunlarla ilgili de sürpriz fırsatlarla karşılaşabilirsiniz 2021 yılında. Peki bir de Ocak ayına bakalım sizlerle. Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Ocak ayı gündeminiz Çocuklar gibi görünüyor sevgili dostlar. Çocuklarınızla ilgili gündemleriniz olacak. Onların yaşamlarıyla ilgili, onların kariyerleriyle ilgili gündemleriniz olacak. 2021 Ocak ayına yine şanslı başlayan burçlardan biri de sizsiniz. Burada özellikle parayla ilgili beklemediğiniz sürpriz paralar gelebilir. Biraz gözlerinizi dört açmakta fayda var sevgili dostlar. Bununla birlikte Venüs 4. evinizde olacak Ocak ayının hemen başında. Evinizle ilgili bir güzelleştirme ya da daha önceki yorumlarda söylediğim gibi bir tamir, tadilat ya da taşınma gibi durumlar söz konusu olabilir sizler için. Bütün bunlarla birlikte yalnız ufak uyarmak istediğim konu Mars 8. evinizde transit olacak. Burada ani kazalara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Biraz böyle sakarlıklara açık olacağınız bir ay diyebiliriz. Özellikle ayın başları. Yine ameliyatlar söz konusu olabilir Ocak ayı ile birlikte. Ameliyatlar eğer hayatınızda söz konusuysa, ertelediğiniz bir ameliyat durumu varsa bu birazcık ani bir şekilde, sürpriz bir şekilde su üstüne çıkacaktır. Ve belki de beklenmedik bir şekilde bir ameliyat, bir ufak operasyon olabilir. Ancak dediğim gibi çok olumsuz bir etki görmüyorum ben burada. Ama bu işin içinde anilik olacağı için belki biraz şok olabilirsiniz, şaşırabilirsiniz. Ancak sonuçla ilgili bir ani durumun, bir olumsuz durumun eğer elinizden geleni yaptığınız sürece karşılaşacağınızı düşünmüyorum sevgili dostlar. Sevgili yükselen Başaklar, bundan sonraki dönemde aylık burç yorumları, yeni ay, dolunay videoları, gezegen geçişleri ve dönem dönemde astrolojiyle ilgili bilgi ve eğitim videolarıyla birlikte olacağız. Görüşmek üzere, sevgiler, hoşça kalın.